Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz Maskeli Kardeşler.
Bugün sizlerle birlikte
2 de gülme challenge yapıyoruz arkadaşlar. 2 dakika boyunca birbirimize sorular eşliğinde emojiler yaparak güldürmeye çalışacağız. Kim daha fazla dayanıklı çıkacak arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kısa bir video izleyip hemen geçiyoruz. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce
kanalımıza abone olup
like'larınızı unutmayın arkadaşlar.
Videomuza geçiyoruz.
Arkadaşlar videomuza geçtik. Şimdi süre tutuyoruz. 2 dakika boyunca ilk ben kardeşime yapacağım. Kız kardeşime. Ondan sonra kız kardeşim bana. Sonra ben erkek kardeşime. O bana, o ona. Öyle gidecek arkadaşlar. Evet.
Şimdi abim beni güldürmeye çalışacak ve 2 dakikası başladı. Bakalım ne yapacak.
Gözlerimin içine bak. Granny geldi. Evet, şu anda gülmüyor. Bir dakikam daha var. Yavru ceylanım. Güldün.
Gülmedim, hayır.
Güldün.
Gülmedim. Gülmedim. Ha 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 diye güleceğiz.
Bak benim yüzüme. Yavrum. Zoruna mı gitti?
Dakikayı durdurmuş.
Tamam, Güldün.
hayır. Gülmedim, hayır, gülmedim.
Sende, sıra sende hadi.
Tamam arkadaşlar, şimdi ben abimi güldürmeye çalışıyorum.
Hadi.
Başlattım. Ne bakayım? Mal verdim de fiyatına bakayım. Ne bakayım?
Ama böyle yaparak olmaz ki. Bu olmaz. Bu olmaz yani. Bu ne bu böyle?
Olur.
Ama tırnaklarını şey yapıyorum şu an.
Güldürmeye çalışıyorum ben.
Bak şeylerim oluyor ama. Aa! Ne yapıyorum?
<laughs>
Kendi gülüyor beni güldürecekler.
Son bir dakikan kaldı. Sen de çık şuradan.
Şeyin gitti yani. Elleme gitti şu an.
Sen güldün mü bu arada?
Diyalogla gülmeye çalışan. Şu an diyalogla güldürmeye çalışan. O ne? Hareketlere bak hareketlere. Vada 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 ne
Ya ben mi bunu güldürüyorum, o mu beni güldürüyor?
Ama sen böyle böyle hareketler, bu ne hareketleri bu? Yani bu nedir ya? Ama böyle olmaz. Böyle olmaz.
Otobüs, minibüs, kamyon, bip. Ya gül artık.
Gülmüyorum ki, güldüremedim. Arkadaşlar sıra ben Berat'ı güldürmeye çalışacağım. Arkadaşlar şimdi ben Berat'ı güldürmeye çalışacağım. Berat bakalım dayanabilecek mi? Berat, bir berber bir berbere ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Seni alırım.
Sincap, sincap, sincap. Güldürüyorum. Gülüyor mu Berat? Gülüyor mu?
Bana bak, bana, bana bak. Seni güldürme oyunu. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, gülmedi. Sıra Berat'ta. Bakalım beni nasıl güldürecek. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar abim güldü. O yüzden kazanan ben oldum.
Kazanan bu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like'larınızı esirgemeyin.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyoruz.
Görüşmek üzere bir dahaki videoda
Görüşmek
Bay bay.
görüşürüz.
üzere.